Bak.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir P U B G Mobile videosu sizlerin karşısındayız. Yani üç kişi, iki kuzenimle birlikte girdik maçımıza. Bir tanesi birazcık salak galiba, anlamadım. Ya siyah folyanı dedi. Gülmenize gerek yok. Gülmeyin, gülmeyin, gülmeyin. Evet arkadaşlar, şimdilik maçtan çıktık, sinirliyiz. Hepimiz burada G S'liyiz. Birimiz beş eken ama ananım olsun. Tamam mı? Gülme. Arkadaşlar. Eee sinirliyiz dediğim gibi, evet. Onun için kimseye acımak yok. Aa, iki x kullanıyorum. Hayır, hayır, hayır. Siz seslerinizi kısınsanız da biraz. Poyraz. Biraz. Yan, yankılama. Poyraz. Sesini kıs sesini. Kıstın mı? Ha, arkadaşlar bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın yani. Kanala abone olup like atmak ücretsiz olduğu için. Bir abonenizi bile. Şunu Arkadaşlar <laughs> kanala abone olup like atmak kesinlikle ücretsizdir. Onun için kanala abone olup like atmayı unutmayın bu arada. Ne buldun? O armut buldu ya. Oğlum konuşsan artık.
Protokolleri müziği yapıyoruz.
Konuş dedik de <laughs> değil. Arkadaşlar Fenerbahçe'ye yani şeker yenildik.
Kahrol düşman, al sana bombe.
Bombe. Bu. Arkadaşlar yeni mod gelin geldi geldi hoş geldi. Oğlum ne diyorsunuz siz ya? Gülmeyin lan bana arkadaşlar, bana gülüyorlar ya.
Bunu gördün mü? Bunu yapma.
Atacağım ki. Sizin tövbe.
Adamlar.
Oğlum kaç tane adam öldürdüm sabahtan beri. Bir, bir kere yardım etmeniz lan bana.
Kaç tane adam öldürdüm sabahtan beri farkında mısın?
Oğlum durun lan. Tezgah lan bu. Tezgah düşürdüler ben oğlum. Ananı lan öleceğim öleceğim dursun.
Eymen bundan sesle bağırma kardeşim. Kardeşim ben burada güzel bir müzik çekiyorum.
Adamlar artık yok. Lan arkamda arkamda arkamda.
Sıkıyor sıkıyor.
Aa! Ne yaptım lan ben öyle?
Abi vay vay vay.
Arkadaşlar bir versus kaç attım lan.
Abi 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 burası Suriye.
Oğlum siz daha gülmeye devam edin. Abi bak agam bak sinirlendirme beni ha.
Esas bum bum.
Ya agam bak.
Esas bum bum.
Ya agam. Bok ediyorsunuz ha videoyu.
Abi Suudi bitti.
Agam bak videoyu bok ediyorsunuz ha.
Abi Suudi. Bu birazcık durdular.
Mal mısınız mal mısınız?
Abi Suudi.
Tamam videoyu bok ediyorsunuz. Şu adama set. Aa bak böyle senin, senin dediğin vardı ya set.
Süper.
Onu aldım ben adamdan.
M dört buldum. Aferin amcaoğlu. M dört buldum, M dört buldum.
<laughs> Amcaoğlu, amcaoğlu değil mi lan? He, amcaoğlu evet.
<laughs> Daha bir amcaoğlu olduğumuzu. M dört buldum, M dört buldum.
Biraz da dayı oluyoruz, senin amca oluyoruz.
Kardeşler burada geyik var. Kiraz çiçeği geliyor.
Meee.
Kiraz çiçeği.
Kız o kız o geyik almıyorum ben kızı.
Kız o kızı.
Arkadaşlar arkadaşlar tutunamadım ha, tuttum valla.
Kız seni ittiriyor mu oğlum? <laughs> Kız seni ittiriyor mu da kız almıyor?
<laughs>
<laughs>
Ya ya.
Ya tutmadı.
Arkadaşlar yapmamızı aa lan şey yok.
Ne yok?
Hmm. Yer yok yer.
Şu bir. Ya hatta pardon iki.
Hayır, D B S bulmuş ya. D B S bulmuş ya. Uf.
D B S'i nereden buldun oğlum?
İstiyorum D B S.
Yerden nereden bulacağım?
İstiyorum.
Ben de uzaydan buldum zannediyorum.
S. İstiyorum. D B S.
Yani yani bilen.
Ay bak gülmeyin, sinirlendiriyorsunuz ha.
Paraşütle adam atladı, haberin var mı?
Yemin et.
Delirttiniz lan beni.
<laughs> M dört buldum, gel gel.
Ben ben kadim göz almaya gidiyorum.
Lan bende var, bende var.
Var mı?
Oğlum ben üç tane ben üç tane M dört gördüm lan.
Ben ne bileyim oğlum.
Kadim gözü elde etmeye gidiyorum kardeş.
Oğlum araba var lan, arabayla kaçıyor adam.
Sık sık.
Kaçıyor.
Abi a,
Kadim gözü elde ediyorum. Yo ben sizin yanınıza geldim.
Tamam.
nasıl geldin oğlum?
Niye beni attı?
Adam kaçtı.
Aa.
Adam kaçtı kaçtı.
Adam dalga geçmeyin agam bak ha.
Kahrol düşman, al sana bombe.
Dalga geçmeyin.
Orası sus. Ne, adam nereye gitti?
Kaldırma gitti.
Anlıyorum, terliyorum.
Poyraz ya ne diyorsun?
Lan Poyraz.
Hadi gidelim, kadim gözünü almaya gidelim.
Dur ya, adam kaldırmaya gitti abi. Ahmet kaldırmaya gitmiş.
Aldı gitti.
Kahrol düşman, al sana bombe.
Poyraz.
Lan oğlum niye molotof atıyorsunuz bana?
Kim atıyor?
Kim attı?
Oğlum bak Poyraz agam.
Ben at.
Komik değil ha.
Ben atmadım. Ben atmadım ha. <laughs>
Ben de atmadım lan.
Ya agam bir gidin hele ya.
Harbi diyorum ben atmadım lan. Adam atmıştır.
Ya aynen agam, adam var sanki ya.
Sen kime sıkıyorsun sabahtan beri?
Agam, agam bir gidin siz oynayın, ben var ya ta.
Tamam lan şaka yapıyorum. Arkadaşlar biraz şakacı ol şakacı oldum, özür dilerim.
Agam ya. Biraz aynen. Ya bir gidin agam ya.
Yani ama kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Beğenmeyen yani ne
Mal.
Sus.
yapar? Beğenmeyen ne yapar yani?
Oğlum çiçek ne yapıyor lan? Alay çekiyor ya. Şuna bir gelin baksanıza.
<laughs>
Allah aşkına şuna bir baksana ya.
Ulan hamsi tuttum seni.
Seni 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 seni.
Öl lan artık.
Oğlum hatırlıyor musun lan? Fenerbahçe Trabzonspor maçında oğlum bunların ne kavga olduydu lan.
Uy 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 uy. Şey orta vuramıyormuş.
Ya F B'ler ağlıyor bak, ben çok sinirlendim zaten.
Ya harbi abi. Ya az önce bizim golü de saymadılar ya.
Vallahi ben de dalga geçeni döverim ha. Okula gidelim de görelim.
Var ya bizim golü de saymadılar ya.
Hadi gidelim ortaya açak.
Okula gittiğimde eğer benimle dalga
Orta nerede?
Oğlum kapandı ki kadim göze giden.
geçerlerse. Kapandı mı?
Nasıl kapandı?
Bura bura yok ya.
Az önce portal kapandı yazdı.
Burada yok işte.
Ben gittim de geri geldim neyse gerizekalı gibi. Ben orada portal oraya gidiyor sandım.
Gelin gidelim artık.
Portaldan bir çıktım uçağa binmişim.
Gelin hadi gidelim.
Nereye gidiyoruz?
Bilmiyorum öyle gideceğiz. Ruins'e gidelim gelin.
He gidelim de şey alak.
Ruin senin.
Ee, arkadaşlar onu ben size bir gösteremedim ya.
Neydi o yeni gelen?
Ben de bug'lıydı diğer diğer videoda.
Neyi?
He diye.
Barkıl mı?
He, onu arkadaşlar ben size bir gösteremedim.
He.
Onları, onu size göstereceğim ben. Siz durun.
Bende gözüküyor bu. Eymen'de gözükmüyordu.
Oğlum ben Barkıl kaç kere aldım lan?
Barkıl, Barkıl gitmiyor ya, üstüne biniyorum.
Oğlum aha adam gördüm ha.
Öldür.
Aa gördüm gördüm değil mi? Arabaya gidiyor galiba.
Şey tarafı, hangar tarafından kaldırma.
Hemen uçuyorum abi.
Biri gitti. Arkadaşlar var ama.
Ben koşa koşa geliyorum.
Gel gel gel.
Bir tane daha gördüm.
Kelebek yok mu? Evet.
Araba araba bulamıyorum.
Tamam bunu da öldürdüm. Araba var benim burada.
Oo, burada iki tane M dört var lan.
Arkadaşlar var ama bunların da.
Oğlum M dört çoğalmış lan.
Hey oğlum maçta artık oyunlar da çoğaldı.
Gel gel gel. Gel gel. Şeyin üstüne çıkıp gel.
Var mı? Var mı başka?
Bilmiyorum.
Oğlum şey lazım bana ya. Uçacağım bir şey yok ya. Araba yok.
Var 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 geldi geldi.
Eymen beni alabilseydin ben koşu koşu gidiyorum.
Hadi hadi hadi. Nerede nerede?
Hangarı hangarın oradaydı. Gitti şu an.
Hangarda zaten o adam. Hangara uçtu biri.
Dur dur gitti gitti uçuyorum ben ona. Orada mı?
Evet orada sıkıyorum.
Tamam öldüreceğim onu. Onun setini al diyelim ben.
Nerede? Geldim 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 geldim.
Oğlum ana.
Bana bizle uğraşamazsın.
Lan nasıl çalıyorsun onu? Nasıl çalıyorsun o ya?
Ben biraz vurdum onu uzaktan.
Ya ben canına bir bıraktım çaldın sen. Aa gel bunda kelebek var.
Hadi gel gel al.
Kelebek ne?
Kelebek uçuruyor.
Uçuyorsun ya.
Sen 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 ne yap?
He doğru lan. Ben de diyorum bıçak onları.
Ben seni almaya geliyorum bekle. Buradan da direkt şeye gideriz almaya.
Gelecek kelebek gelecekmiş herhalde öyle bir şey. Uçak. Çok iyi.
Oyna.
Evet.
Hadi gelin.
PUBG'ye.
Gelin gel bin bin
Evet.
Yok oğlum ya.
bin bin bin.
Gelse güzel olur ama.
Bin.
Ya güzel olur da yok oğlum ben
Lan binin.
Çok da görmüştüm. Neredesin?
Ha altınızdayım.
Tamam.
Ben şuradan telefon açayım.
Aa araba geldi araba araba.
Hani hani hani.
Hani?
Ne tarafta hani?
Arabanın ben haritadan gördüm. Görmedim ki arabayı nerede olduğunu. Aa burada burada. Oğlum bir daha mı sen lan? Oğlum bak yine aynı sette adam ha. Bu senin dediğin set vardı ya o işte.
Tamam bunu sekiz yüz tane şey alabiliyorum.
He. İki, üç kez öldürdüm ben adamı. O setli adamı.
Hangisinden?
Hadi gelin binelim. Set var ya bir tane.
Aa şu set.
E,
Şey ebe
Aa bende bende var.
ebedi diriliş seti mi?
ebedi ne lan?
He o.
Ebedi diriliş seti.
Tamam tamam.
Hadi gelin binin gidiyoruz.
Gel gel gel.
Araba nerede oğlum?
Onu oo arkadaşlar on iki kilim var.
Gel.
Çok iyi maç.
Sal. Sal.
Lan sen ya bin bin.
Arabayı sal. Sal sal lan.
Bin bin
Lan niye niye?
Tamam benim.
bin bin bin.
Niye?
Ben arkaya geçeyim.
Niye salayım?
Ya oğlum ben şey yapardım ya.
Sebebi olsaydı salacaktım. Söyleseydin sebebini salacaktım sana.
Ya sen ya oğlum siz sıkarsınız ya. Ben araba sürmeyi çok seviyorum. Şoför gücüm iyidir.
Bin bin. Eymen arkaya gel.
Gelmiyorum.
Arkaya gidin, arkada daha rahat sıkarsınız.
Elim.
Ha.
Görüş açınız fazla olur.
Evet bak.
Altaylardan Tuna'ya.
Royals'e gidiyorum lan.
Allah git git.
Şuraya git, şuraya, şurada, şurada. Şuraya git.
He orada orada vardı Poblin.
Ponin mi?
Altaylardan Polin mi?
Ay ne Poblin'i?
Barkız. Altaylardan
Ponin değil lan bak.
Barkıl.
Tuna'ya.
Kim atladı?
Eymen.
Ben siz gidin, siz ben geliyorum şimdi.
Tamam.
Siz benden önce gidemeyeceksiniz oraya.
Emin misin? Uç Poyraz uç.
Aha gördüm. Burada. Burada gel oğlum.
Ha ne oldu lan?
Belki
Ez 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 ez.
Alıyorum bekleyin ben alacağım.
Al al al. Al artık.
Balkız World.
Emir verse şuna taşısın seni.
Tokyo'lara gidiyoruz.
Tamam hadi.
Hadi oğlum.
Hadi gelin.
bitti.
Ben gidiyorum valla. Arkadaşlar gördünüz değil mi Barkız'ı?
Bin bin. Barkıl koş.
Barkız'ın World.
Kim bin, bin artık Poyraz.
Ya ben Barkın'la emir vermeye çalıştım da kabul etmedi.
Barkız'ın World.
Ona lan lan lan.
Kim sıkıyor lan?
Hmm. Barco's on the road.
Başka var mı?
Var.
Barkıl dur. Barkıl dur.
Nerede?
Barkıl.
Bitti.
Öldü mü?
Öldü mü?
Ha.
Ölmüş. Git git. Lootuna bak.
Bu benim. Sen git kendine bak.
Bir tanesini ben öldürdüm lan.
E, bir bok yokmuş ki bunda. üç x aldım sadece.
Ben buna bakayım o zaman.
Aman Allah'ım çok dürbün var.
O bana ben bir de adam Barkıl'dayken vurdum ha.
altı x lazım bana.
Altaylardan Tuna'ya.
Bunda da hiçbir şey yokmuş ki.
Oğlum ben.
Oğlum benim, benim tipe baksanıza.
Beni al, beni al, beni al.
Benim tipe bak.
Eymen. Eymen.
Bak bak Poyraz benim tipe bak.
Eymen.
Beni al, beni al, beni al.
Eymen.
Heh.
Bilmedim.
Sen biliyorsun bir kere adam arabada gidiyordu da kaç el attım bir tane de body attım
Bilmedim.
Harbiden ha.
öldürdüydüm.
Çok iyiydi o.
Artık bir. Ha, tamam.
Oğlum benim arabada giderken araba
Altaylardan Tuna'ya.
<laughs>
kapasitem çok iyi lan.
Kafamda Pomni'nin kaskı ve üstünde ve Barkıl'ın üstündeyim.
Boş.
Arkada Altaylardan Tuna'ya.
Koşayım mı?
<laughs>
Hoş. Drone.
<laughs> Araba sürüyor koş diyor. Tamam koşar.
Barkıl indim bakalım.
Sorun değil koşarız.
Nereye gidiyorsun ama?
Koşuyor.
<laughs> Biraz bir şey. Sağ sol.
Saldım.
Toki'leri oynuyoruz ha.
Toki mi? Tamam.
Evet.
Bizi bizi bu alemde yenebilecek kim var?
Hiç.
Eymen.
O zaman
Barco's on the road.
Eymen.
Barkıl son war.
Eymen.
He.
P U B G'deki görev meselelerini de açıkla.
Ne?
Görev meselesi.
He arkadaşlar yapmanızı istediğiniz challenge'lar varsa onları da yorumlara yazın.
P U B G için ama.
Mesela evet evet sadece P U B G için. Şey mesela ee,
Sen ne yürüyorsun?
Ee, gerçek mi değil mi?
kulübe evet gerçek mi değil mi? Kulübe lootlarıyla win alın.
Koş koş koş.
Efsane mi yani gerçek mi?
Evet. Ondan sonra
Şuraya git, şuraya git, şuraya git. Çiçekler bilir.
Burada dur. Takım halinde takılalım.
çiçeğin oraya gidiyorum.
Ben de gidiyorum.
Çiçeğe mi? Geliyorum. Nerede çiçek?
Barco's on the road.
Ben kalktım.
Uçtum.
Barkıl saldır oğlum.
Nasıl saldıralım?
Geldik.
Ya Allah.
Oo.
Bir tamam.
İki tamam. Üç tamam.
Üç tamam.
Tamam, herkes birine gitsin.
Nerede lan?
Ben bu benim.
Şu benim.
Tamam, tamam, en sona git benim.
Ulan bu öldürmedi. Heh.
Bunlar hiç tut çıkmadı ki.
Scarlet'i verdi.
Ne yapıyorum? Barkıl, Barkıl bir yere fır, bir şey fırlatıyor Barkıl.
Full Scarlet'i verdi.
Barkıl saldır oğlum.
Hmm.
Ee, bu köpek saldırı.
Barco's on the road.
Oğlum adam o kadar da emir vermiyor lan. Reddediyor. Ben buna saldırı emrini veriyorum, reddediyor.
Buggy de varmış lan burada. Allah Allah.
Birimiz buggy mi?
Adam var mı acaba?
Siz buggy'yi alın, ben de Barkıl'a geleyim.
Oğlum Barkıl'a yetişemezsin arkadan.
Yavaş gidersiniz.
Canlanmanın orada adam vardır ha, canlanmaya gidelim.
Tamam.
Hangi ama tamam.
Bekle. Beni bekle.
Hadi biri benimle gelsin.
Beni bekle, ben bir geliyorum. Hadi.
Canlanmaya geliyorsun değil mi?
Evet evet.
Aslında Barkıl'ı kendin kontrol edecektin.
Barco's on the road.
Orada şey tuşu gibi hareket ettirme tuşu olacaktı. Aha ara, araba var ha.
Tamam tamam.
He harbiden he.
Kapısından gidiyorum ön.
Gir gir gir.
Aha bak patlamış araba.
Adam vardır o zaman. Var mı?
Var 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 var.
Var var. Var.
Dolu mu?
Dolu dolu.
E, adam uçak.
Nerede lan?
Şurada.
İşaret at.
Ha kaçıyor kaçıyor kaçıyor.
Bak geri kaçıyor.
Gitti. Dur geliyorum. Nerede o?
Kaçtı kaçtı kaçtı.
Barco's on the road?
Gel gel kovalayak gel gel.
Gitti.
Öldürdün mü?
Arabadayken vurdum oğlum.
Öldü mü hepsi?
Teki gitti. Teki dur bakayım ona. Ba bak.
Ha motorlu geldi motorlu geldi.
Aa motor geldi vallahi.
Dur geliyorum.
Çabuk. Bir kişi daha var.
Barco's on the road!
Birini aldım.
Diğeri nerede?
Ha önümde.
Öldü.
Lan dol, dol artık.
Tamam.
Öldürdüm.
Tamam. Tamam. Güzel fight, güzel fight.
Oo arkadaşlar iyi vallahi. Arkadaşlar bu maçı izlemeye
Öyle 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 öyle.
İyi iyi.
pişman oldular. Harbi. Şuradaki kulübedeki adam.
Yani şey buggy stres yapıyor.
Barco's on the road.
Kulübedeki adam ne oldu?
Bilmiyorum. O.
Kulübede değildi ki.
İki. Aa adam geldi.
Aha.
Nerede?
Barco's on the road.
Helalsin.
Canım bir.
Ben refleks attım. Bana da vurmuş biraz. Ben de biraz tarlayı izliyorum. Allah ya bismillah.
Ne var loot'ta? Hiçbir şey yok.
Kırmızı kıyafetli bir tane adam vardı. Ne, ne oldu o?
Oğlum arabayla kaçanı demiyor mu?
O arabayla mı kaçtı?
Ee, o
Arabayla buggy ile adam gidiyordu. Ben patlattım arabayı, bir yandan adama H S attım, öldü adam.
gel gel geyiğe bak.
Canı yoktu zaten, full şey.
Alın baginizi.
Aa, aa şey var şey var şey var.
Hani?
Adam var arabayla. Toki
Nerede?
Nerede?
tarafında Toki tarafında gel.
Toki mi?
Ha gel gel.
Barco's on the road?
Rushlayayım ben, motorla bakıyorum, siz arkadan gelin.
Ben de gel.
Arabayla geliyorum ben de.
Gel geliyorum. Çabuk gel.
Çabuk. Hangi Toki? İşaret atsana şuna.
Şu büyük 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 yer.
En büyük.
He he.
Sukul mu?
Sokul.
Sukul mu diyorsun?
Ha sokul mu? Tamam bas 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 sokula bas.
Yok.
Tokiler hariç işte.
Ha Toki gördüm adamı.
Hmm.
Gelin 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 gelin.
Geldim.
Aha burada.
Evet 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 evet. Geldim.
Dur artık. Motor mu?
Var.
Motor burada.
Oo kim geldi?
Lan biri benim yanımda.
Barco's on the
Gel artık.
Emir arka.
road!
Arkadan ne ara geldi?
Çektim.
Oğlum bu adam bu silah niye bu kadar çok sekiyor ben bunu anlamadım ha.
Hangisi?
Honey Badger, Honey Badger.
Kim başka nerede var? Başka nerede var? Tamam aldım.
Burada da var.
Güzel fight. Aa Emir senin adın. Adını çalmışlar.
He ben bunu bir kere öldürdüydüm.
Aldım o içeri. Şimdi lootlara bakıp gelin.
Lootlara ben baktım ama bende bir şey görmedim. Alacak bir şey yok.
A K'yi çektim valla.
Lootlara bak.
beş elli altı mermi olan var mı lootlarda?
Gel ha burada var.
Lan adam dibimdeymiş, ben ruin sandım onu.
Barco's on the road.
Eski ruin sandım.
otuz altı tane var. Gel otuz altı tane var.
Bana da lazım.
Ee, şey beş elli altı var mı?
otuz altı tane var orada.
Aa burada bir otuz.
İki mi? Aa oha ne oluyor?
Ne oldu?
Gelin gelin oğlum.
Ne oldu?
Rozhok, Rozhok oyna, Rozhok oyna hızlı.
Tamam tamam tamam.
Bir yukarı Roza oyna.
Ne?
Bir tane buggy gidiyor, bir tane sedan gidiyor yukarıdan.
Oo bas bas bas. Sebele sebele.
Oo Rozhok pis dolu, Rozhok pis dolu.
Ben geyikle geliyorum.
Of of of.
Bir.
Ben oynadım şuraya.
Ben uçuyorum. Şuraya doğru.
Sedan oynadım ben. Sedan oynuyorum ben.
Motorla gidebilirsem. Çıkacak yol yok ki.
Oynuyorum.
Geliyorum geliyorum ben geliyorum.
Tamam çıktım.
Adam adam çiçek.
Bastım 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 bastım.
Vallahi to taklayı atarak gideceğim oraya. Atabilirsem.
Bastım bastım. Bastım.
Oo şurada önümdeki ağaçta var.
Oğlum vay.
Geldim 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 geldim.
Mükemmel.
Barco's on the road.
Tam biri gitti.
Hadi oğlum.
Karşı tarafta var.
Nerede nerede?
Karşı tarafta.
İşaret.
Gördüm ben sıkıyorum.
Gördüm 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 gördüm. Diye. Ne? Ya dürbün olan yok mu hiç dört x?
Bir vurdum.
Abi bir tane var gördüm.
Oo oğlum her yerde.
Gördüm gördüm gördüm.
Kelebek, kelebekle uçanı gördünüz mü?
Yok. Yok.
Barco's on the road.
Şuradakini gördünüz mü?
Mm.
Bizim leşimizi çekeyim mi? Çek. Ne açıldı var?
Barco's on the road.
Çek çek hepsini çek.
Nasıl yemiyor?
Yemedi.
Oğlum öleceğim lan.
Geliyorum.
Mm.
Şurada şurada.
Ben uzaktan gördüm de geliyorum.
Barco's on the road.
Oğlum ben de uzaktan deniyorum.
Barco's on the road.
Lan beni vur, beni kaldır, beni kaldır. Barkıl.
Aa canım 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 canım.
Barkıl kaldır agam.
Canım yok canım yok. Canım yok canım yok.
Kayadakini vurdunuz mu?
Hadi le hadi be.
Kayadakini vurdunuz mu?
İki kişi aldım ben burada. Bak yine kaçıyorlardı.
Lan Barkıl mal mısın?
Lan yardım etmesene şuna.
Ya mal Barkıl kaldırmıyor ki beni.
Geliyorum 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 ben geliyorum.
Kaldırıyordu geri bıraktı.
Geliyorum.
Tamam dur dur kaldırıyor şimdi.
Ya canım yok.
Olsun desteğe geliyorum. Aha.
Canım yok.
Barkıl'ımı öldürecekler.
Öldürmezse ben yarım. Belki sancım basıyor. Vurdum. Nerede adam? İşaret et.
Şurada şurada şurada.
Barco's on the road.
Lan. Uzaktan bir tane çektim. Oğlum uzaktan biri çok pis vuruyor.
Aa benim yanımda benim yanımda.
Uzaktan biri çok pis vuruyor. Eymen ben sana işaret atıyorum. Oraya dikkat et.
Barco's on the road.
Çok pis vuruyor oradan.
O kayadaki değil mi? Kayada da var bir tane yatan. O öldü galiba.
O, onu ben onu çektim de.
Önümde adam var önümde tam önümde.
Önünde ağaçın orada.
Hey açtı açtı.
Bomba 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 geliyor bomba.
Molotof attım bir tane. Oo bomba atmış lan bana.
Molotof'tan uzanır ya.
Barco's on the road.
O, o, beni kurtar.
Neredesin?
Barkılı, Barkılı emir ver.
Barkıl yardım Barkıl.
Eymen ben ölüyorum.
Barkıl hayır.
Ya.
Barkıl yardım et adama. Yardım et Barkıl koş.
Geliyorum geliyorum.
Barkıl koş.
Koş oğlum. Hadi artık. Tamam helalsin Barkıl.
Oo bak şurada adam.
Bu tepeden sıkıyormuş.
Vur.
Arkadan da geldi, arkadan da geldi, arkadan.
O, biri Geldi geldi arkadan geldi. Bana sıkıyor. Bana sıkıyor. Helal.
Barco's on the road.
Aldı onu aldı aldı.
Şurada bak.
Barkıl çok mutlu.
Tamam eyvallah Barkıl. Barkıl can bassana bana.
Mm.
Şurada.
Barco's, mm.
Barkıl can basarken
Barco's on the road.
Adam kaydı. Ben birini çektim tekrar baydım.
Şurada şurada.
Ee, bana beş elli altı lazım.
Barco's on the road.
Ben bana da lazım işte, bende de yok.
Dur.
bak.
Barkıl can bas. Yardım et. Can bas.
Yalnız Rozhok çok pis ha. Şunda varsa alacağım var. Çok şükür.
Ama Barkıl'ın canı yok.
Oynuyorum ben adamı oynuyorum.
O kayadaki nerede? O kayadaki nerede?
Oynuyorum ben adamı.
Hayır kayadaki ne?
Şurada. Ş- şuradakini oynuyorum.
Uçak geliyor. Uçarak geliyor. Tepe.
Barco's on the road.
Aa, orada var. Karşıda karşıda.
Uçuyor uçuyor.
Karşı. Aa tepede de var. Şeyde de var. Tepesinde var. İki tane iki tane.
Oo çatıda iki kişi. Çatıda iki kişi. Bende bende çatıda.
Şuraya git şuraya git şuraya git.
Benim çatıda benim çatıda.
Görünmüyorum ben.
Burayın burayın. Şeyin üstüne çık.
Barkıl ölecek.
Ben burayla ilgileniyorum.
Barkıl ölecek.
Evet canı çok az.
Barkın.
Barco's on the road.
Ben bir tane adam gördüm.
Ya canlanması varmış. Nereden bulmuş?
Bir tane adam gördüm ona deniyorum. Adam işaret atayım mı size? Orada. Kayada.
Bana gelmeniz lazım abi.
Sen öldün mü?
Sen öldün mü lan?
Ha canımı bir canım birdi.
Hı, tamam.
Adam şurada.
Şurada da var. Hangarda da hangarın tepesine bakın hangarın.
Sen öldün mü Emin?
Hayır.
Tamam.
Oğlum görmüyor musun soldan?
Hangarın tepesi?
Ha şura şura. Var orada. Orada mı hangarın tepesindekiler?
Yo aşağıda.
Aa,
Neredeler?
Nerede bu adam?
Barco's on the road.
Olması lazım.
Hangardan inmiş lan. Oğlum bana so so soldan sağdan her yerden sıkıyorlar.
Hangarın içinde biri.
Hangarın içinde mi?
He.
İkiler ha, dikkatli ol.
Vurdum onu. Vurdum biraz. Aa orada.
Aa gördüm.
Barco's on the road.
Vurdum bir ese.
Arkadaşı da var. Biri gitti. Arkadaş sağdan. Arkada vur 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 vur. Adamsın. Gel beni içeride kurtar, içeride kurtar, ben ölürüm.
Barkıl kurtarsın.
Barkıl kurtar oğlum. Tamam. Barkıl kurtar.
Açığa geçme, açığa geçme.
İçeri geçmiyorum, içeri geçmiyorum.
Barco's on the road.
Barkıl vur. Adamsın lan.
Alan geldi ya.
Allah nane yeriz.
Gidemeyiz.
Barkıl sen bana sakın can basma, tamam mı agam? Sen öleceksin zaten. Can basma Barkıl, bana can basma. Barkıl hayır. Barkıl yapma, Barkıl yapma. Barkıl yapma, öleceksin.
Öldürmem lazım.
Barkıl yapma, Barkıl yapma.
Buggy ile adam öldü.
Oğlum ne yapacağız agam biz ya? Arkadaşlar.
Ya, fight dönüyor çok güzel işte. Ama
Kaç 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 kaç. Kaç aga kaç. Kaç aga buradan.
Kaç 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 buradan.
Vallahi öleceğiz ha.
Barco's on the road.
Barkıl çok mutlu. Barkıl adamsın lan sen. Şu Barkıl olmasaydı var ya biz bitmiştik ha.
Daha iyiydi be.
Poyun daha iyiydi de Barkıl. Poyun'un yeri bir başka.
Oğlum o ben şey böyle fark ettiyse de ben böyle jiroskop söyledim, gördün mü onu? Motorla giden adamı.
Var ya Barkıl olmasaydı biz on beş kez ölmüştük ha şu an.
Bu arada ben jiroskopla oynayınca jiroskopsuz oynamadım. Oynuyordum ya. Oynamaya başladım ya.
Barkıl
Bak oynamaya başladım ya.
Evet.
Ben daha iyi böyle araçlarla giden adamları daha rahat vurmaya başladım.
Arkadaşlar bu maçı harbi diyorum izleyin, beğenin, abone olun arkadaşlar ya. Biz ne fight'tan çıktık ben onu anlamıyorum ki.
Aynen adamlar bize doğru gelmek zorunda.
Zorunda.
Bir
Yo biz onlara gideceğiz, biz onlara gideceğiz. Alan onlardan yana.
Hayır adamlar şuradan geliyor.
Biz onlara gitmemiz gerekiyor ki. Bak alan.
Evlere biraz dikkat et. A V M'si falan var. Oradan vururlar.
Bak son on, on beş kişi. Bizi sayma. on, on üç, on yedi leş.
Ben sana Barkıl'ın en iyi yanını söyleyeyim mi?
Hı.
Araç yoksa seni taşıyor ya.
Çok iyi. O çok iyi.
Ekstra bir de suda yüzebiliyor ama Pony'nin öyle bir özellik yoktu. Küçük penguendi.
Pony'ne binemiyorduk ki.
Ama Pony'nin şey nasıl patlıyordu büyük şey.
He ya fırlatıyordu fırlatıyordu bir şeyler yapıyordu. Pony çok iyiydi. Ne yaparsa yapsın bırakmıyor daha seni. Aynı Barkıl öyle bak. Ama Pony.
Ama Barkıl taş fırlatıyor da bir bu çok bir şey yaramıyor.
He Pony iyi vuruyor.
Yani aşağılara doğru bak adamlar.
Adam adam adam.
Nerede?
Eymen'in önünde.
Yani bir.
Barco's on the road.
Tam artık yok. Arkadaşı olması gerekiyor ha. Direkt çekilmedi çünkü.
Evet. Arkadaşlar.
Ben de ona dikkat ediyorum zaten.
Arkadaşı mutlaka
Öl artık. Koş lan oğlum.
Aa arkadaşı evde evde evde.
Allah Senin kıyafeti, senin eski kıyafeti.
Bulamadım.
Benim eski kıyafetten giydim.
Evet.
Değiştirdim ama işte kıyafeti. Siz se, bu arada sen bu, şey biraz sesini full kıssana. Ses yankılanmasın diye. Adam ev, evin içinde ya da evin arkasında şu an.
Evin arkasında bence.
Ben Eymen ben açayım mı? Alayım mı bunu ben?
Araştırıyorum ben.
Sen mi alacaksın?
Yo sen bilirsin ki almasını oynamıyorum ben. Bak yenmesini oynuyorum ha.
Barco's on the road.
Burada.
Aşağıda galiba.
Aşağıda aşağıda.
Barkıl'a saldırı komutunu vererek.
Evde lan bu.
Olabilir. Aa Barkıl evet evet evet. Thompson.
Ya Barkın sorun mu varsa?
Barco's on the road.
Allah'ın Arabik bu. Arabik Arabik no no no.
Oo dur dur dur.
Ne oldu?
Arabik mi bu? Benim öldürdüm.
İlk onu öldürdük. Arabik'te.
Arabik, Arabik, noob Arabik, noob Arabik, noob Arabik.
Aa Groza'sı var ha. Alacak mı?
Arabik, noob, noob, noob Arabik. Arabik, noob, ağla, ağla, ağla.
Groza almayacağım. Alacak mı?
Aldım. Oo arkadaşlar sıkıyor galiba onun. Sinirlendiler.
Gidelim onlara bir gidelim mi?
Gidik gidik. Aa drop da düşmüş.
Gördüm siz.
Drop da düşmüş.
Siz.
Drop da A V M varsa alırım ya.
Barco's on the road.
Oğlum yetişemeyebiliriz onlar yemiş sömürü. Nerede lan bu?
Aha oğlum yanımda. M K var.
Senin mi?
Alayım mı lan? Vallahi M K iş görür gibi arkadaşlar. üç x'e de taktık mı?
Aha.
Her ne
Barco's on the road.
Biraz önce
kadar süslenmiştim.
Master Tax'a geliyorlar.
Yarın önündeydim. Kim bilir belki.
İki kişi.
Aa burada da var benim benim sağlarda bir yerlerden sıkıyorlar bana. Bana bana sıkmıyorlar.
Tamam Eymen şuraya Master Trucks'a geldi.
Oraya mı?
Ay durdu orada.
Nerede?
Sanki.
Evde mi durdu?
Evet orada durdu.
Her yerde adam var ha. Poyraz ölebiliriz bak. Poyraz ben çok açıkta kaldım.
Aa adam orada.
Hani işaret at. İşaret at.
Evde.
Evde mi? Hangisinde?
Şu balkonda.
Gördüm.
Dur dur dur. Görünmediğini sanıyor. Yukarısında da var.
Aa yukarıdan vuruyorlar.
Yukarısında da var. Arkada da var. Arkada da var galiba.
Barco's on the road.
Eymen.
Barkıl yardım.
Eymen açığa geçme.
Barkın seni savunuyor.
Barkıl yardım et koş.
Bartu bana gel.
Barkıl yardım et. Bana değil bana değil koş. Vallahi koşuyor.
Bana gel bana.
Mm.
Adamsın lan.
Evdekileri aldın mı?
Barco's on the road.
Yok.
Eymen tepedeler. Beni savunman lazım. Adamlar beni görüyor. Açıktayım.
Barco's on the road.
Barkıl yardım et.
Eymen savunma ateşi aç. Tamam kurtardı.
Barco's on the road.
Barkın
Adamsın lan.
Sis attım sana.
Tamam. Evde evde.
Barkıl nereye sıkıyorsun? Barkıl arkaya atıyor lan. Aa adam bana bomba atmış dur. Barkıl arkadan bir yerlere de sıkıyor ha.
Çektim bir.
Arkada da var lan.
Ev.
Adamlar bombalıyor beni. Arkada da var agam dur.
Mm.
Tamam arkadaki gider.
Barco's on the road.
Ben orada. Hemen.
Barkıl yardım et.
Yo beni bitirecek.
Neredesin?
Ee, buradayım.
Barkıl yardım et verdim.
Geliyor. Adam içeride içeride tam beni vuramaz.
Geldin mi Barkıl?
Barkı koş, Barkı koş. Barkı gel artık. Barkı öldü.
Öldü mü? Ölmedi ölmedi oğlum Barkıl.
Yok ölmedi. Can az. Hemen beni savun. Hemen adam çıktı an vur. Çıktı.
Nerede ki?
Orada evden çıkıyor.
Gördüm gördüm dur. Şşt.
Tam kurtardım.
Oo, A V M ile bana sıkıyor.
A V M değil, U M K L.
Barco's on the road.
Oğlum A V M lan. Nasıl A V M değil? A V M değil miydi lan o? Ölme ha. Geleyim mi?
Gel.
Aa yukarı şurada şurada.
Yukarıda mı?
Evet evet. Barkıl saldır.
Üst kata atlamasın. Vuramaz.
Saldır.
Vuramaz. Üst kata üst kata.
Gördüm.
Vuramaz.
Adam olacaksın.
Barco's on the road.
Ya benim eski C dört fare ama C dört de aynı.
Bir tane adam var ha galiba. Bir tane daha galiba.
Oğlum bu adamın grozu var ha. Alayım mı lan?
Al sen bilirsin.
Ya ya da yok ben pompa D B S'ten devam.
İnşallah burada adam çıkıp beni öldürmez. Çok sinirlenirim. Tamam ölmüş lan buradaki.
Hemen benim beş elli altım yok ya. Çok acil ihtiyacım var. Çok. Alan onlarda.
Oo Poyraz öleceğim, Poyraz öleceğim.
Geliyorum.
İki, iki yanda da var ha. İki yanda da. Bir tanesi şu an gösteriyor.
Lan beş elli altı ama beş elli altı var çok şükür.
İki yanda da adam var.
Nerede? İşaret.
Mm.
Biri burada.
Barco's Barco's on the road.
Biri de şurada.
Lan benim D B S niye sıkıyor?
Sen niye gibi çıkardın?
H S yedi.
Barco's on the
Of!
iki H S yedi birini çektim.
road.
Tamam ben de birini aldım.
Tamam benimki gitti.
Benimki gitti mi? Benimki hala gitmedi. Poyraz bu da gitti. Son, son bir kişi kalıyor Poyraz.
Nerede o?
Bilmiyorum.
Dikkat et ha.
Poyraz son kişiyi de ben öldürürsem yirmi üç kill yazıyorum ha. Siz hatta Poyraz birisi buraya.
Ben onun nerede olduğunu biliyorum.
O zaman adam var. Senin öldürdüğün adam orada olabilir.
Barco's on the road.
Aa şurada şurada.
Barco's on the road.
Ölüyorum.
Arkadaşı var.
Poyraz alma, almasana adam, ben öldüreyim onu da. Şey yapacağım, yirmi üç kere tamamlayayım.
Tamam. Öldürüyorum.
Öldürme öldürme. Ben yirmi üç kere tamamlayayım ben.
Canı bir vur bir tane.
Adamsın oğlum sen.
Çoğunu çektim. Aa vurdum bayağı ben onu.
Kaç kiliniz var beyler?
on üç.
beş, on üç, beş, yirmi üç.
Sen? on üç, beş, yirmi üç. on dokuz.
Ne oldu?
yirmi üç saat yirmi üç.
Neyse arkadaşlar bu videonun da burada sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize